Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Şimdi sizler çarpım tablosunun dörtlerini yapacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar birlerde ve tabii ki üçlerde, ikilerde olduğu gibi okuyacağım arkadaşlar. Tekrardan yani yazdıktan sonra. Şimdi başlıyorum arkadaşlar. 1 kere 4 4, 2 kere 4 8, 3 kere 4 12, 4 kere 4 16, 5 kere 4 20, 6 kere 4 24, 7 kere 4 28, 8 kere 4 32, 9 kere 4 36 ve 10 kere 4 40. Arkadaşlar dediğim gibi şimdi sizlere bir kez daha okuyorum. 1 kere 4 4, 2 kere 4 8, 3 kere 4 12, 4 kere 4 16, 5 kere 4 20, 6 kere 4 24, 7 kere 4 28, 8 kere 4 32, 9 kere 4 36 ve 10 kere 4 40. Arkadaşlar şu şöyle 4 tanesini yaptım şu ana kadar, dörtlere kadar. Arkadaşlar yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.